Bağırma Şevket. Evlenmişler işte.
Ya ne evlenmesi anne, bu çocuk delirdi mi? Ya çıldırtmayın beni ya, çıldırtmayın beni ya.
Hastaneden daha yeni çıktım Şevket. Ben seninle didişemem. Ha, o uğursuz kadın şikayetini çekecek. Avukat Aydın Bey de ilk duruşmada serbest bırakılabileceğini düşünüyor.
Bak ben bu delikten çıkacağım. Sonra da o senin torunun var ya, o hayvanı kendi ellerimle...
Bağırma Şevket. Bak buraya döndüğünde hiçbir şey bıraktığın gibi olmayacak. Seni uyarıyorum. Ondan sonra başıma ağrıtma benim.
Anne ne demek istiyorsun? Ne demek şimdi bu?
Geldiğinde görürsün.
Anne?
Kazanmam gereken bir evladım daha var benim.
Cahide Hanım, ilaçlarınızı getirdim.
Bırak bunları. Bunlar benim ilacım değil. Gel. Gel otur yanıma. Benim ilacım ailem. Sevdiklerimin sevgisi. Sevdiklerimle birlikte yaşamak. Mebrure, ben Taner ve Çiçek'in bizimle birlikte yaşamasını istiyorum.
Çiçek, seni babaannemle konuşturmanın bu kadar etkileyeceğini hiç düşünmemiştim. Aksine bu durum seni biraz rahatlatır. Onun ne halde olduğunu, yaptıklarından dolayı ne kadar pişman olduğunu kendi gözlerinle görmen sana iyi gelir diye düşünmüştüm.
Taner, ona her baktığımda babamın öfkesini, hayal kırıklığını görüyorum. Bana söylediği son sözleri, hayattayken bana söylediği son sözleri hatırlıyorum. Üzgünüm Taner. Ben kötü bir insan olabilirim belki. Ama babaannene zerre kadar acımıyorum.
Çiçek bak şunu aklına sok. Sen kötü bir insan değilsin. Sadece kırgınsın. Ve bu durumdan çok haklısın.
Bir gün bu öfkemin, bu nefretimin geçmesini istiyorum. Sonsuza kadar sürmesini istemiyorum. Bir gün bitmesini istiyorum Taner.
Biraz zaman hayatım. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var.
Torunumla aramızdaki buzları eritmek ve o kıza da bir şans vermek istiyorum. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın.
Yani Cahide Hanım, ben ne desem bilmem ki. Yani zaten biliyorsunuz Şevket çıktığı zaman ben boşanıp... Ya biliyorsunuz işte.
Mebrure, Şevket konusunda sen nasıl istersen öyle olacak. Ben bütün gücümle arkandayım. İster boşanırsın, ister pişmanlıklar içinde olan kocana bir şans verirsin. Ve böylece mürvetini gördüğümüz çocuklarımızla büyük bir aile olarak yaşarız.
Siz ne diyorsunuz Cahide Hanım? Şevket mi pişmanlıktan kıvranıyor? Yok. Kesin yanlışınız var sizin. Ya bakın. Ben sizden gizli Şevket'i ziyarete gittim daha önce. Şevket benden nefret ediyor. Hatta her zamankinden daha çok nefret ediyor.
Hayır, hayır, hayır. Ben Şevket'le uzun uzun telefonla konuştum. Nasıl pişmanlıklar içinde olduğunu biliyorum. Ama karar yine senin. Ama ben isterim ki ona bir şans ver.
Ama Cahide Hanım...
Mebrure, bana bir umut verecek misin? Yaşamımın şu son günlerinde torunumun çocuğunu kucağıma almama yardım edecek misin?
Ya Cahide Hanım, Allah bana sizden bu güzel sözleri duymamı nasip etti ya. Ben bir ömürlük duamı aldım sanki. Siz benim oğluma bir el uzattınız. Orada da benden köprü olmamı istiyorsunuz. Ben o eli tutmaz mıyım hiç?
Gülfem Hanım. Bakın Cihan Bey geziyordur yine. Döner birazdan. Siz hiçbir şey yemediniz. Ben size bir şeyler hazırlayayım.
Beni avutmak sana mı kalmış Halide? Git işinin başına. Git de başıma açtığın belayı düşün.
Ben yine de size bir şeyler hazırlayayım.
Sen bana yardımcı olmak istiyorsan odana git. Ve başımızdaki bu bela yarın bitene kadar gözüme görünme.
Cihan'dan haber var mı? Hayda, başlıyoruz yine. Ya ne yapıyorsun? Bırak.
Kızımın canı burnunda.
Aa, sonunda kızın olmuş yine.
Seni parçalarım. Bak, yarın o testin sonucunun eline geçmesini engellemezsen yemin ediyorum öldürürüm seni. Öldürürüm.
Bir şey söyleyeceğim. Elinden geleni ardına koyma.
Münevver'in tarağını almasına ben izin verdim. Ben izin verdim. Onun hiçbir şeyden haberi yoktu. Bu işi durduracaksın Gülru. Durduracaksın. Kızımın dünyasını başına yıkmana izin veremem.
Halide, anlamıyorsun hala. Bitti. Yapabileceğin hiçbir şey yok artık.
Eğer bizim için bittiyse, andolsun senin için de bitecek.
Öf, çekil önümden, kızının yanına gitmem lazım.
Andolsun dedim.
Ya Onur, Onur dur. Ben seni duyamıyorum. Çok gürültülü bir yerdesin sanırım. Ay, hayır, hala yok. Ya ben seni sonra ararım, tamam mı? Evet. Hı. Sayende Cihan'ın nerede olduğunu bilmediğimiz bir gece daha yaşıyoruz Gülru.
Mezarlığa gittim. Spor salonuna gittim. Kliniğin etrafında dolaştım. Yok.
Yapma ya. Bu saate kadar ben bu saydıklarının hiçbirine gitmedim. Boş boş oturuyorum çünkü burada, değil mi?
Gülfem, şu anda birbirimize girmenin gerçekten alemi yok. Biz birbirimizi yiyince Cihan gelmeyecek.
Gece yarısına kadar beklerim, sonra da polise giderim.
Ben çıkayım, üstümü değiştireyim. Biraz daha bekleriz. Sonra çıkar yine bir dolaşırım arabayla.
Yarın yüzünden böyle yaptı biliyorsun değil mi? Sen onu öyle etkilemişsin. Bu çılgın yalanına öyle inandırmışsın ki. Sırf yarının gerilimine dayanamadığı için böyle alıp başını çekip gitti. Bu gece sana son tahammül edişim Gülru. Yarın bu son çevirdiğin oyunda ortaya çıktığında artık hayatımızdan çıkıp gitmiş olacaksın. Cihan da bunu biliyor. Bu yüzden de senden uzak durmaya çalışıyor. Bu gece son.
Ne oldu Onur? Erken kaçacaksın galiba. Gözün saatte.
Yok erken kaçmayacağım da.
E ne oldu? Bir sorun mu var? Telefonuna bakıp duruyorsun.
Cihan dışarıdaymış. Nerede olduğunu bilmiyorlar.
Ya iyi de ilk defa mı dışarı çıkıyor Cihan? Daha önce de çıktı.
Ama misafir kimse sevmiyor burada.
Bir şey konuşuyoruz Buruk.
Hadi doktor eğlence. Yani siz iki suratsız.
Gülfem mi?
Hayır tanımıyorum. Neyse sen Buruk'la ilgilen. Tamam. Ben şu telefona bakıp geliyorum.
Tamam tamam.
Hadi doktor eğlence.
Efendim?
Doktor! <laughs> Doktor! Yemin ediyorum bak dünya dönüyor doktor, dünya dönüyor. Ben değil, ben değil, dünya dönüyor doktor.
Pardon, kiminle görüşüyorum?
<coughs> Tamam. Ben sizin hastanızım doktor. Hastayım ben doktor. Hastanızım ben.
Cihan sen misin?
<laughs> Ben miyim? Benim galiba ama böyle sanki böyle bir benden bir ben gibi, böyle bir içten bir ben gibi.
Cihan sen sarhoş musun?
<laughs> Ben değilim, dünya sarhoş doktor. Dünya sarhoş, yemin ediyorum dünya sarhoş.
Tamam neredesin? Bekle geliyorum hemen.
Sen değil, sen değil. Ben geleceğim. Ben geliyorum doktor. Ben geleceğim. Nerede? Sen neredesin? Mekan nerede? Mekan neresi?
Ben dışarıdayım Cihan. Arkadaşlarla.
Aa, aa. Eğleniyoruz doktor. Eğleneceğiz. Bugün beraber eğleneceğiz.
Tamam sen orada dur ben geliyorum hemen tamam mı?
Sen neredesin? Sen neredesin? Bana nerede olduğunu söyle. Bana mekanı söyle bir. Bana mekanı söyle. Ben geleceğim zaten doktor.
Cihan sen olduğun yerde dur ben seni gelip alacağım diyorum.
Bak doktor yemin ediyorum kapatıyorum. Bak kapatıyorum. Yemin ediyorum kapatıyorum. Arkadaşım kontrolü bitiyor zaten doktor. Hadi bana mekanı söyle ben geleceğim.
Tamam.
Taksiye şey ediyorum ben şimdi. Taksiye binip hemen geliyorum doktor. Dünya dönüyor diyorum doktor. Dünya dönüyor. <laughs>